2016 yılı yatırım programında yer alan Hazar Gölü Revize Sulak Alan Yönetim Planı ikinci değerlendirme toplantısı yapıldı. Toplantıda ikinci 5 yıllık uygulama dönemi güncellenen ideal hedef ve faaliyetlerin belirlenmesi çalışmaları masaya yatırıldı.
2016 yılı yatırım programında yer alan Hazar Gölü Revize Sulak Alan Yönetim Planı ikinci değerlendirme toplantısı yapıldı. Toplantıda ikinci 5 yıllık uygulama dönemi, güncellenen ideal hedef ve faaliyetlerin belirlenmesi çalışmaları masaya yatırıldı. Orman ve Su İşleri Elazığ Şube Müdürü Hüseyin Çelik, sulak alanlar bulundukları bölgenin su rejimini dengelemede ve bulundukları yörenin iklimini düzenlemede büyük öneme sahiptir dedi.
Biliyorsunuz uluslararası öneme sahip iki tane sulak alanımız var. Biri Hazar Gölü sulak alanımız, diğeri de Güney Keban Gölü sulak alanımız. Sulak alanlar bulundukları bölgenin su rejimini dengelemede ve bulundukları yörenin iklimini düzenlemede büyük öneme sahiptirler. Türkiye'de Ramsar Sözleşmesi'ne göre 13 tane sulak alanımız bulunmaktadır. Şu anda ilimizde bulunan sulak alanlarımız Ramsar kriterlerinde değil ama bu toplantının amacı da gerekli çalışmaları yaptıktan sonra Ramsar kriterlerini sağladıktan sonra bunları da Ramsar alanı ilan etmektir. Ramsar Sözleşmesi biliyorsunuz 1971 yılında İran'ın Ramsar kentinde imzalanmıştır. Bunun amacı da sulak alanların korunması sözleşmesidir. Türkiye'de bu sözleşmeye üye olmaktadır. Üye olmuştur. Dolayısıyla sulak alanlar balıkçılık, turizm, tarım ve hayvancılık gibi faaliyetlerde bulundukları ülke ve bölge ekonomisine katkı sağlamaktadırlar. Ekolojik değerlerin yanı sıra ticari öneme de sahip olan bu alanlara koruma ve kullanma dengesinin sağlanması ve gelecek nesillere en sağlıklı biçimde aktarılması ulusal güvenlik konuları arasında yer almaktadır.
Toygar Planlama ve Danışmanlık'tan doçent Doktor Yener Ataseven ise Elazığ'ın tarımsal ürünler konusunda potansiyeli olduğunu belirterek Hazar Gölü ile ilgili 5. projesinin olduğunu söyledi.
Üçüncüsü alanın gerçekten yöresel ürünler konusunda bir potansiyeli var, tarımsal ürünler konusunda ama bunun işletilmesi ve parlatılması gerektiği. Bu nedenle de organik tarım ve iyi tarım uygulamalarının alanda tespitini ve uygulamasının yapılmasına yönelik çalışmalar. Üçüncü bileşenimiz tarım. Dördüncü bileşenimiz ise turizm. Buranın turizm potansiyelinin ortaya konarak tanıtılması. Beşincisi fiziki planlara Hazar Gölü ile ilgili yapılan çalışmaların entegre edilmesi. Altıncısı ise iyi bir yönetişim modelinin oluşturulması şeklinde bileşenler çıkarıldı.
O dönemden 2010'dan 2016'ya kadar benim sırf kişisel olarak bu Hazar Gölü ile ilgili 5. projem ki sahada geçen gelişimizde 17 Ağustos'ta, yani bundan 2 ay önce yaptığımız toplantıda da birçok çalışmanın yapıldığını gördük. Yani belirlenen 6 uygulama hedefi kapsamında 35 faaliyetten 30'una ilişkin çalışma yapılmış. Kimisinde %100'e yakın bir çalışma, kimisinde %50'ye ama çalışmaların başlatılmış olması bile önem arz etmekte. Bakanlıkta yaptığımız toplantılarda bu kadar 35'in 30'unda çalışma yapılması öne çıkan bir sulak alan olduğunu Gediz'le birlikte, Gediz'de de yaklaşık %80'i yapılmış. Sulak alanlar arasında da öne çıktığını belirtebilirim.